Davet edelim. Emre Eldener, Kıta Lojistik CEO'su, UTİKAD Başkan Yardımcısı. Hoş geldiniz Emre Bey, iyi akşamlar.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Şimdi haber akışlarını domine eden krizle başlamak istiyorum sizinle konuşmamıza, sohbetimize de. Şimdi tabii bunun Orta Doğu'daki bu son krizin ve son derece yakıcı bir boyuta ulaşan gelişmelerin sizin sektörünüzce nasıl takip edildiğini sorarak başlamak isterim. Zira bu tarz krizler sizin için son derece belirleyici ve etkili oluyor.
Doğru söylüyorsunuz. Biliyorsunuz Ukrayna-Rusya savaşı bizi çok derinden etkiledi. Öncesinde bir Covid tecrübemiz var. Aslında bayağı bir kaslandık yani konjonktürel değişikliklere uyum sağlama, alternatif rotalar, alternatif çözümler üretmeye özellikle lojistik sektörü çok idmanlı girdi. Tabii bu sabaha biz İsrail'e yapılan konteyner yüklemelerinin ertelenmesi, bir sonraki gemiye aktarılması talepleriyle uyandık. Bu hem bizim şirketimizde hem de sektördeki diğer arkadaşlarda geçerli. Herhangi bir liman kapanması şu anda söz konusu değil. İki tane büyük liman var İsrail'de. Bir tanesi Hayfa, bir diğeri Ashdod. Hayfa limanı daha ağırlıklı transit yüklemeler için kullanılıyor. Ashdod limanı ise İsrail'e giden yüklerin esas varış noktası. Birçok armatörün de kullandığı bir ana liman. Özellikle ZIM hattı, İsraillerin ZIM hattının uzak doğudan gelen malzemeleri Avrupa'daki birçok noktaya aktardığı çok önemli bir aktarma limanı. Şu an için limanlarda bir kapanma söz konusu değil. Böyle bir şey bekleniyor mu? Çok emin değilim. Hayfa için beklenmediğini söylüyorlar. Ancak Ashdod limanındaki liman personelinin büyük bir kısmının askere çağrıldığını, bunun da limandaki bir takım operasyonları olumsuz etkileyeceğini bildirdi arkadaşlar. Bunu hep beraber çok yakından takip edeceğiz, göreceğiz. Türk Hava Yolları'nda
Kapanırsa tamamen ne olur?
yani İsrail limanları aslına bakarsanız yalnızca İsrail'e değil ama örneğin Ürdün'e giden malların da bir aktarma noktası. Çok popüler ve çok konuşulan bir şey olmamakla beraber çok ciddi miktarda Ürdün'e İsrail limanları üzerinden aktarmalar yapılıyor. Kapanırsa tabii ki İsrail bizim için önemli bir ticaret ortağı, çok ciddi ihracatımız var. Bizim ihracatımızı olumsuz etkileyecektir. Ama genel anlamda böyle şeyler yük iptallerine değil, ertelemelere neden oluyor. Yani eninde sonunda o malzemeler gidiyor ama doğrusu söylemek gerekirse ne zaman gideceğini bilemiyoruz. Oradaki çatışmanın, oradaki sıkıntının büyüklüğüne bağlı olarak önümüzdeki süreci çok yakından takip etmemiz gerekiyor. Yine hava kargo yüklemelerinde yani bizim milli hava yolumuz değil ama başka bir takım hava yollarının seferlerini, özellikle kargo uçağı seferlerini iptal ettiğini, tamamen yolcu odaklı bir şekilde şu anda oradan da çok ciddi bir çıkış var. Onlara yöneldiğini görüyoruz. Yani yolcu bizim tabii uzmanlık alanımız veya ilgi alanımız da değil ama kargo tarafında bir takım kapasite düşüşleri var halihazırda.
Peki şimdi özellikle bu tip durumlardaki hani az önce söylediniz ya talep ertelemeleri ve hani vadeyi kestirememek, ne zaman işler hale geleceğini bilememek. Bunların yarattığı, bunların yazdığı eksiler, kayıplar açısından bir telafi sistemi var mı? Bu tip durumlar mesela sektör açısından bir tür sigorta kapsamında mıdır?
Çok güzel bir soru sordunuz çünkü şu anda sektör olarak bu konuya yoğunlaşmış vaziyetteyiz. Bizim özellikle taşıma işi organizatörlerinin <clears throat> kendi nakliye sorumluluk sigortaları var. Bu sorumluluk sigortaları savaş ve bu tip kalkışma hallerini kapsamıyor. Yani gönderdiğimiz bir takım malzemeler eğer orada limanlarda kalırsa sigorta bunların ödemesini yapmayabiliyor. Bu nedenle gelişmeleri son derece yakından takip edip müşterilerimizin malzemelerinin orada takılıp kalmamasından emin olmamız gerekiyor. Belki biz kendimiz müşterilerimize diyeceğiz ki ya bunu bir hafta 10 gün 15 gün erteleyelim çünkü bir belirsizlik var. Bu tip telkinlere veya önerilere de zaten sonuçta herkes açık, ihracatçılar son derece dikkat ediyorlar. Veriyor olduğumuz bu tip bilgilere çok da yakından takip etmeye çalışıyoruz. Gerek İsrail'deki iş ortaklarımızdan, gerek armatörlerden, gerek hava yollarından olabildiği kadar yakın çalışarak en güncel bilgiyi alarak bütün paydaşlarımızı bilgilendirmeye çalışıyoruz.
Peki şimdi bu tip krizlerin ki biz Ukrayna-Rusya krizinde de o savaşta da gördük, siz de az önce telaffuz ettiniz. Özellikle yani hem tedarik zincirinde yarattığı sıkıntılar oluyor hem de bazı rotalar kullanılamaz hale geliyor ki o dönemde Türkiye alternatif rota haline geldi. Şimdi buradaki krizde bu iş büyürse ne görürüz? Hem hangi riskleri üretir? Türkiye açısından nasıl bir tablo ortaya çıkar?
Çok güzel bir soru. Yani bu olayın, yani umarım çok kısa süre içerisinde çözülür tabii ki. Ama bizim işimiz sürekli olarak çözüm üretmek ve alternatif rotalar belirlemek olduğu için şimdi baktığımızda Doğu ile Batı arasında bizim 3 farklı koridor isimlendiriliyor. Bir tanesi Kuzey Koridoru, doğudan batıya Rusya üzerinden geçen hat. O şu anda birçok yükleme için kullanılamıyor bu savaş nedeniyle. Bir Güney Koridoru var. Güney Koridoru Çin, Kazakistan, Türkmenistan, yani Özbekistan, Türkmenistan, İran üzerinden Türkiye'ye gelen bir rota. Burası Güney Koridoru. Bu hat normal şartlarda kullanılıyor. Ancak tabii bir takım ambargoya tabi olan yükler için Güney Koridoru normalde kullanılamıyor. Çünkü İran üzeri geçişlere izin verilmiyor. Bir orta koridor var ki bu bizi çok yakından ilgilendiriyor ve Rusya-Ukrayna savaşında bu hat ciddi şekilde kullanılmaya başlandı. Bu hattın da rotası Avrupa'dan gelip Kapıkule'den girdikten sonra Türkiye üzeri Gürcistan, Azerbaycan, oradan feribotla, bu gerek karayolu gerekse demiryolu yükleri için geçerli. Roro ile veya feribotla karşıda Aktau'ya, Kazakistan'ın Aktau limanına, oradan da tüm BDT ülkelerine ve Çin'e devam eden rota. Bu rota olası bir İsrail-İran çatışmasında aslına bakarsanız tek rota olarak karşımıza çıkacak. Çünkü geriye İran'ın tamamen kullanılamaz hali, bir de kuzeyimizdeki savaştan ve çatışmadan kaynaklı Rusya'nın da kullanılamaz durumu kalıyor. Kuzey koridoru iptal, Güney koridoru iptal, geriye bir tek orta koridor kalıyor. Türkiye bu noktada çok ciddi bir geçiş noktası haline geliyor. Bir de tabii Hindistan'dan Avrupa'ya, Suudi Arabistan, İsrail üzerinden bir rota belirleyelim, bu rota üzerinden malzemeleri taşıyalım dendi. Bu rota normal şartlarda biliyorsunuz son zamanlarda gündemdeydi. Türkiye'yi bypass eden bir rota.
G20'de çıkan rotadan bahsediyorsunuz.
Aynen ama bu haliyle zaten hani kimse o rotayı kullanamaz. Çünkü son derece karışık bir hal aldı İsrail'deki durum. O rota şu anda Türkiye'ye bir alternatif olmaktan da çıktı. Aslında jeopolitik olarak ve lojistik anlamda bizim konumumuzu bu çatışma biraz daha güçlendirmiş gibi duruyor. Yani her şerden bir hayır doğar derler. Belki de yani Türkiye'yi gerçekten lojistik anlamda vazgeçilmez bir noktaya getiriyor. Hani ben buna sevinecek değilim ama mevcut konjonktür nedeniyle biz yüklerin akışını sağlamak durumundayız. Ve ben şunu da söyleyeyim, son zamanlarda özellikle dünya çapında çok ciddi bir takım çatışmalar, kavgalar, işte mülteci akınları vesaire sonucunda birçok global lojistik firması bir yani relief cargo veya bu humanitarian, insancıl yükler diye departmanlar kurdular.
İnsani yardım.
İnsani yardım departmanları kuruldu. O kadar net söyleyeyim size. Yani içerisinde aşı, ilaç yüklemelerinin yapıldığı çok ciddi tıbbi yardım malzemesi dışında gıda yardımlarının dünyanın böyle balta girmemiş noktalarına taşındığı çok uzmanlık gereken bir takım departmanlar kuruldu. Özellikle Avrupa, Batı Avrupa ülkelerinde ciddi sevkiyatlar söz konusu. Biliyorsunuz bunu biz Ukrayna'da da yaşadık. Yani Gaziantep'ten, Mersin'den, Türkiye'nin birçok noktasından işte konserve veyahut da makarna veya birçok malzemeyi, yani neresinden baksanız 2500-3000 tırlık malzemeyi Ukrayna sınırına taşıdık. Dünya Gıda Örgütü'nün liderliğinde, rehberliğinde. Bu süreçler biraz daha hızlanabilir. Yani sürekli bir nüfus kaymaları söz konusu olacak bu çatışmalarla beraber. Bu insanların bir lojistik ihtiyacı olacak. Bunların giderilmesi gerekecek. Depremde zaten yaşadık biz bunu. Yani nüfuslar kaydı. Antakya'ya sevkiyat yaparken bir baktık Antakya'da insan kalmamış. Antakya'daki insanlar Çevre şehirlere gitmişler. Bu sefer sevkiyatın rotası değişti. Mersin'e göndermeye başladık. Etraftaki Adana'ya göndermeye başladık. Çünkü nüfuslar kaydı. Çok enteresan bir şey. Yani lojistiğin bu kadar dinamik olacağını ben bu sektöre girerken aklım hayalim almazdı. Çok enteresan bir iş bu.
Evet Emre Bey, o zaman lojistikle ilgili şöyle bir sektörle ilgili bir değerlendirmenizi de sorayım ben sohbetimizin devamında. Hani yılın buraya kadar olan zamanında veriler ne söylüyor bize? Yıl sonu için beklentiniz ne? Bir de tabii 2024 için belki de jeopolitik risklerin daha da arttığı bir ortam mevzu bahis. En azından bugünden görünen o. Dolayısıyla bundan sonrasına ilişkin, şimdi hali hazırda bu krizler öncesi, daha doğrusu son eklenen kriz öncesi bir değerlendirmeniz mutlaka vardır. Şimdi bu da eklenecektir. Dolayısıyla nasıl risk analizleri söz konusu gündeminizde, sektörün gündeminde hangi analizler var?
İsrail'den bağımsız olarak ben birkaç yorum yapmak istiyorum.
Buyurun.
Çünkü bu konuyu kendi aramızda da çok detaylı bir şekilde konuşuyoruz. Deniz yolu navlunları, yani deniz yolu taşıma maliyetleri düzenli bir şekilde düşüyor. Ve öyle bir hal aldı ki aslında Çin'den de genel bir durgunluk var Çin'de, ihracatlarında da düşüş oldu. Çin'den bu tarafa olan navlunlarda bir düşüş var ama şu anda Türkiye'de ihracatçımız da zorlanıyor ve ihracatta da özellikle Avrupa'ya ihracatlarda da bir sıkıntı var. Yani yeteri kadar mal yok. Şimdi bizim karayolu filomuz ve tırlarımız ihracat yüklemek için düzenli bir şekilde yük arıyorlar. Ama şu anda karayoluna çok ciddi bir rakip geldi. Deniz yolu yavaş diyorduk. Fakat öyle enteresan navlunlarla karşı karşıyayız ki şu anda. Örneğin Gebze'den Belçika'nın Antwerp limanına yani konteyner başı 100 dolarlar gibi böyle son derece komik rakamlarla karşı karşıyayız. Bazı hatlarda navlunların eksi olduğunu görüyoruz. İngiltere'den Türkiye'ye ithalatlarda eksi 100, eksi 200 dolar gibi. Yani siz yük verdiğiniz zaman armatörün size para ödediği çok enteresan bir durumla karşı karşıyayız. Bu ne anlama gelir? Eğer ki gerçekten navlunlar ihracatta bu kadar düştüyse bizim ihracatçımız doğal olarak karayolu yüklemek istemeyecektir. Gerekirse o stok maliyetini göz önüne alarak veyahut da sinesine çekerek malzemeleri ya bir 8-10 gün geç gitsin ama madem bu kadar düşük navlun ben bu deniz yoluyla göndereyim diyecektir. Ama öte yandan Avrupa'dan bizim yoğun bir ithalat yükümüz var. Biz tır filomuzu Avrupa'ya yükle çıkartamazsak dönüşte de tırlarımızı ithalat yükünü getirmek üzere pozisyonlandıramama durumumuz ortaya çıkıyor. Deniz navlunlarındaki aşırı düşüş bize Karayolundaki mevcut tır filomuza, ki oldukça büyük bir filodur Türk tır filosu, yük bulamama veyahut da son derece düşük navlunlarla yük taşımak zorunda kalma riskini beraberinde getiriyor. Bu büyük bir problem olabilir önümüzdeki günlerde. Her gün konteyner endekslerine bakıyoruz. Ortalama haftada %2 civarında global konteyner navlunlarında, taşıma navlunlarında bir düşüş var. Bu durmadı. Tabii ki ihracatçı veya ithalatçı için bunun bir avantaj olduğunu düşünüyoruz ama bir yerde bir dengelerin kaçmaması gerekiyor. Bu sefer armatörler iflasa sürüklenebiliyor. Bunu geçmişte de yaşadık. Yani mesela bir Koreli Hanjin firması iflas etti. 300 binin üzerinde konteyner çok çeşitli limanlarda mahsur kaldı. İnsanlar çok ciddi paralar ödediler oradaki mallarını geri alabilmek için. Bu noktaya da gelmemesi lazım. Yani global olarak da bir takım riskler taşıyor şu anda lojistik sektörü.
Şimdi yılın bugüne kadarki, şu ana kadarki bölümünü de bir değerlendirmenizi rica edeceğim. Görünüm nasıl, yıl sonu nasıl bekleniyor? Bir de 2024'ten beklentinizi de sorayım.
Bizim ülke olarak ihracatımızı arttırmamız gerekiyor. Yani bu noktada sanıyorum özellikle emek yoğun sektörlerde, tekstil, konfeksiyon gibi biraz rekabetçi gücümüzü yitirmiş vaziyetteyiz. Bu nedenle ihracatta bir açığımız ortaya çıktı. Bu dengesizliğin bence bir şekilde önüne geçilip ihracatın en hızlı şekilde belki teşviklerle bilemiyorum arttırılması gerekiyor. Bizim işimiz yükü taşımak olduğu için ihracatın arttırılması konusunda bizler neler yapabiliriz? Tabii ki elimizden geleni yapıyoruz. Bir hizmet ihracatçısıyız sonuç itibariyle sektör olarak ve çok ciddi bir hizmet ihracatçısıyız. Yani 30 milyar doları geçti yük taşımacılığı sektörünün geçen yılki yapmış olduğu ihracat. Bu nedenle burada önemli bir oyuncu olduk ihracatçılar nezdinde. Ama mal ihracatının nasıl artırılabileceği konusunda tahmin ediyorum bir takım ya yönetmelik değişiklikleri ya belki döviz kurlarında bir hareketlilik veya bir takım çok ciddi teşvikler gerekecektir. Bunu mutlaka büyüklerimiz değerlendirirler diye düşünüyorum.
Peki ben size son olarak sizinle daha önce de konuştuğumuz şu vize meselesini, vize sıkıntısını da sormak istiyorum. Sektör için ciddi bir mesele haline gelmişti. Hala da çözüldüğüne dair en azından bende bir bilgi yok. Nedir durum?
Vizelerin alım süreleri uzadı. Red oranları arttı maalesef. Bu bizim için büyük bir problem çünkü şoförlerimize vize almak zorundayız. Aksi takdirde malları taşıyamıyoruz. Bu noktada ben açıkçası bir çifte standart olduğunu düşünüyorum. Şimdi malların serbest dolaşımı söz konusu. Ama aslına bakarsanız malları serbest dolaşıma sokarken o malların taşınması için gerekli olan hizmetin de serbest dolaşımda olması gerekiyor.
Örneğin bir tır düşünelim. Tırın kendisi geçiş belgelerini maalesef almak zorunda. Yani Avrupa plakalı tırlarla karşılaştığında Türk plakalı tırların ekstra geçiş belgeleri alması gerekiyor. Burada bir çifte standart var. Yine Avrupa plakalı tırlarda şoförlerin vize almasına gerek yok. Bizim şoförlerimizin var. Bir tek taşıdıkları mal serbest olarak taşınabiliyor. Aslına bakarsanız bunu bir paket olarak değerlendirip şoförün, tırın, taşıma aracı olarak tırın ve içindeki malzemenin tamamının serbest dolaşımda olması gerekiyor. Bu noktada mutlaka bence Avrupa Birliği'ni ikna etmemiz gerekiyor ve özellikle bizim devlet kurumlarımız olarak bu konuda çok ciddi bir çalışma yapmamız gerekiyor. Aksi takdirde bizim rekabet gücümüz gidiyor. Ne yapıyoruz bu sefer? Bulgaristan'dan boş tır çekelim. Buradan Türk ihracatçısının yükünü yükleyelim. Aman sorun yaşamasın geçişlerde, işte vize problemi olmasın, geçiş belgesi problemi olmasın diyoruz ve komşu ülkelere çok ciddi şekilde hizmet ihracatı kaybımız söz konusu oluyor. Bunun önüne geçmek zorundayız. Ekonomimize ciddi şekilde zarar veriyor bu şekliyle kalması.
Emre Eldener, çok çok teşekkürler. Katıldığınız, katkınız, bana eşlik ettiğiniz için iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.
İyi akşamlar.
Çok teşekkürler ve hemen...